Bir anlığına her şeyi bırak ve bulunduğun ortamın sessizliğini hisset. Gözlerini kapatmak zorunda değilsin. Yalnızca zihnini bu ana getir, şimdiye odaklan. Seslerin, düşüncelerin, tüm karmaşanın ötesinde duran o dinginlik noktasına yaklaş. Burnundan derin bir nefes al. Ama acele etme. Bu nefesle birlikte bedenine huzur dolsun. Şimdi yavaşça nefesini bırak. Sanki içinde biriken tüm sıkıntılar bu nefesle birlikte senden uzaklaşıyormuş gibi. Şimdi onun silüeti yavaş yavaş belirsin zihninin derinliklerinde. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Sadece sessizliğin içinden onun varlığına yönel. Sanki gözlerin değil de yüreğinin en derin köşesiyle ona bakıyormuşsun gibi hisset. Kalbinin merkezinden yumuşak bir ışığın doğduğunu hayal et. Sanki içindeki en saf sevgi sessizce dışarı taşarak etrafına huzur yayıyor. Bu ışık söze ihtiyaç duymadan sevgini anlatan içten gelen bir ışıltı. Şimdi o içten gelen ışığın nazikçe süzülerek onun kalbine doğru ilerlediğini hayal et. Sözlere gerek yok. Sadece saf ve derin bir sevginin görünmeyen bir dokunuş gibi ona ulaştığını hisset. Sanki kalbinin sessizliği onun ruhuna usulca dokunuyormuş gibi. İçinin derinliklerinde bil ki o da bu enerjiyi bir şekilde duyumsuyor. Belki aklı bunun ne olduğunu henüz anlamıyor. Ama kalbi o tanıdık sevgiyi sessizce kabul etti bile. Çünkü bazı duygular sadece kalple anlaşılır. Şimdi bir nefes daha al. Ama bu sefer tüm farkındalığını da yanında taşıyarak. Bu nefes seni ana kökleyen bir hatırlatma olsun. Ve ardından kendine usulca şunu söyle. Her şey olması gereken zamanda ve olması gereken şekilde ilerliyor.